Merhaba herkese, umarım herkes iyidir. Bugün aslında en çok fazla karşılaştığımız sorunlardan biri ve bize gelen sorulardan biri kesinlikle e-ticarete başlamak istiyorum ama ne satacağım bilmiyorum. Ee, gerekli şeyler neler, işte mağaza açmak için illa kendi web sitem olması lazım mı? Hangi hazırlıkları yapmam lazım? Ya da tamam e-ticarete başlamak istiyorum ama hala kafamda soru işaretleri var. Bir üretici oluyorlar ya da sadece bireysel girişimciler oluyor, bir şey üretmeyen, toptan alım satım yapacak insanlar ya da sadece e, kendi üretimi olan evde ürettikleri şeyleri satan insanlar var. Hani bu çok çok size genişletebilirim bu soruları. Bunlar için aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten işte e-ticarete başlamadan önce neler yapmamız gerektiğinden bahsettik. Tekrar çok kısacık bahsedeyim. Tabii ki de ne yapacağız? Öncelikle bir vergi levhamızın, K E P adresimizin ve mutlaka bir banka hesabımızın olması gerekiyor. Yani bir şirketinizin olması gerekiyor. Şu an herkes Shopify'dan e, yararlanıyor ama aslında buna da bir e, şöyle söyleyeyim size, devlet gözünde bir yönerge gelecek. Neden diye bunu soruyorum. Çünkü siz satış yapıyorsunuz, fatura kesmiyorsunuz. Shopify sizin, sizin için ödediğini sanıyorsunuz ama Shopify sizin üstünüzden ödemiyor. O sadece kendi vergilerini ödüyor. Sizle ilgili hiçbir vergi ödemiyor. Biliyorsunuz ki Shopify, e, ver, yani bir şirketiniz olmadan da orada satış yapabiliyorsunuz. Bunu olanak sanıyor. E, İngiltere menşeliydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi burada da böyle olduğu için <laughs> ne oluyor? Şimdi siz satış yapıyorsunuz, bir gelir elde ediyorsunuz ama bunun vergisini vermiyorsunuz. Doğal olarak ne yapacak devlet buna? Diyecek ki kardeşim sen satış yapıyorsan bana vergisini ödemek zorundasın. Çok kısa bir parantezle bunu değineyim. Yani eğer böyle bir şeyiniz varsa özellikle Ekim ayından bir Ekim'e itibaren bunları daha çok yapay zeka tespit edilebilecek hale getirdi devlet. O yüzden bunlara lütfen dikkat edin. Onun haricinde tabii ki de illaki bir ürün üretmek zorunda değilsiniz. Yani siz tabii ki de şey yapabilirsiniz. Yani alım satım yapabilirsiniz. Farklı şeyler alabilirsiniz. Kendiniz üretebilirsiniz. Fason ürettirebilirsiniz. Çok çok detaylı şeyler var. Ve biliyorsunuz ki ülkemizde, hatta bulunduğumuz konum, biz Konya'da olan bir şirketiz. Bulunduğumuz konumda da küçük Çinçin'dir <laughs> bence yani Konya. Her şeyi bulabilirsiniz. Kozmetikmiş, ayakkabıymış, her şeyin en güzelini üretiyor insanlar ve fason üreten birçok firma var. Neyse, yani aslında sizin yapmanız gereken şey, konu o kadar çok dallanıp <laughs> budaklanıyor ki, yapmanız gereken şey şu. Misal veriyorum, bir şirket açmam lazım, da ticaret yapmak istiyorum. Ürün araştırması yapmak. Peki ürün araştırmasını nasıl yaparsınız? Size tavsiye olarak şunları söyleyeyim. Bir, asla hiçbir zaman çocuk ürünlerinden vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bunun için doğumların durması <laughs> gerekiyor yani. Bu da şu anki yakın zamanda şey gözükmüyor yani, imkansız gözüküyor. Bu yüzden ne yapacağız? Çocuk ürünleri. Şu an mesela çocuk kategorisinde en çok satılan şeylerden birini size söyleyeyim. Ahşap oyuncak. Neden? Çünkü sağlıklı bir oyuncak. Bu yüzden ebeveynler onları tercih ediyor.
Bunları peki nasıl yapacağız? Yani bunu kategori bazlı olarak yapabilirsiniz. Ya da işte mesela benim dediğim gibi işte bebek ürünleri, bebek oyuncakları, ne olacak? Bebek giyim var bunun için, işte bebek ürünleri, bebeklere kullanılan ürünler var. Onun haricinde işte moda sektöründe, moda sektöründe de şöyle bir şey var. Kendi pazar, yani pazar yerlerinde şöyle sıkıntımız var. İnsanlar bunu çok suistimal ediyor. Ben o yüzden artık yönlendirme bile yapmak istemiyorum. İnanın çünkü çok sıkıntılı. Yani insanlar giyiyor, geri iade ediyor, giyip kullanılmış şey etiket üstü diye mecbur alıyorsunuz bazen. Yani sırf orada ihtilaflıya düşmesin, satıcı puan etkilenmesin diye. Ya orada da çok sıkıntı yaşadığınızın farkındayım. O yüzden ben çoğu yani firmamı yeni başlamak isteyen ve üretici değilse moda sektörüne hiç yönlendirmek istemiyorum. Ya da iç çamaşırı satın, yani hani onların en azından iadesi yok. O şekilde moda sektörü de yine <laughs> olacaksa onu düşünebilirsiniz. Bunları misal veriyorum, işte pazarda örnek vereyim, Trendyol. Trendyol'da bunları misal veriyorum, işte bebek oyuncağı diye yazdım. Buradaki filtreden değerlendirme sayısına göre filtrele gibi bir seçenek seçtim. Ve burada ne yapıyoruz? Değerlendirme sayısı bize ne verir? Bu ürün satan bir ürün. Peki bakarsınız işte bunun kargo fiyatı ne? Neyle gönderebilirim? Sarf maliyetini hesaplarsın. Komisyon ne? Doğal olarak buna fatura keseceksin. Faturasını yansıtman lazım. E, fatura kestiğin için vergi ödeyeceksin. K D V harici bir de gelir vergisi ödeyeceksin. Çünkü sen bundan gelir elde ettin. Bunları vesaire hepsini katıp da aslında ne kadar maliyeti ne kadar çıkıyormuş bunlar hesaplanabilir şeyler. Bunları kontrol etmek, başlamak mantıklı. Dediğim gibi ilk baştan yani buna pazar araştırması deyin, ürün araştırması deyin, e-ticarete başlamak isteyenler öncelikle bunu yapması lazım. Vergi levhası falan açtıktan sonra tabii. Yani gerçek e-ticaret yapmaya da karar verdiğiniz zaman bunları aşaması aşama zaten gideceksiniz. Onda sıkıntı yok. Önemli olan hiçbir şirket vesaire açmadan pazar araştırması ve ürün araştırması yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, gelecek videoda aslında şuna da değinmek istiyorum. İnşallah yarın çekebiliriz. Şimdi e, nasıl söyleyeyim bunu? Girişimcilik. Yani tamam, herkesin bir hayali vardır. Tabii ki herkesin hayali olsun. Hayallerimiz için yaşıyoruz, tutunuyoruz. Birçok şey bunun için katlanıyoruz. Tabii ki de olsun. Ama ben şunu görüyorum. Her şey çok toz pembe anlatılıyor. İşte ya benim bir girişimcilik, girişimcilik şey kurdum. İşte şuna satış yaptım, buna yaptım. Ya da işte hani şunları başardım falan. Tamam da sen bir sıfırından anlatsana. Neler yaşadın yani. İnsanlara tamam tabii ki de sizleri gaz verelim, gazla çalışacak bir durum değil bu. Eninde sonunda her şey maddiyete bakıyor. Kusura bakmayın ama <laughs> yani gerçekleri, işin acı gerçekleri birazcık bunlardan da bahsetmek istiyorum. Benim de bir buçuk yıl olacak neredeyse şirketi açalı. Bu şekilde bir dönemim var. Aslında birazcık da bundan da bahsetmek istiyorum. Yani girişimci olarak, girişimci, bir girişimci, genç girişimci bir kadın olarak ben nelerden faydalanabiliyorum? KOSGEB destekleri, devlet destekleri neler? Bunlardan da size bahsetmek istiyorum. Çünkü çoğu şey bilinmiyor. Ee, bir sonraki videomuzun konusu da bu olsun. Çok teşekkür ederim. Lütfen bu ve daha fazlası için bizi takip edin ve soru sorun lütfen, çekinmeyin.
Orayı bağlayamadım. Çok teşekkür ederim tekrar dinlediğiniz için. Hoşça kalın.